Fatiha. Selamun Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin medede Resulü medede salat ashab Resul medede meşahı destur. Mevla Şabla Fazla Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekun lil hainin hasime. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle hainlerle beraber olma, onlara dost olma diyor. Hain kimdir? İnsanlara kötülük isteyen insandır. Onun düşmandan daha kötü olması nedeniyle ona hiçbir zaman şey yapma, müsamaha verme diyor Allah Azze ve Celle. Ondan olma ki onun şerrine, şerri sana gelmesin, insanlara gelmesin diye o e, emri vermiş Allah Azze ve Celle. Çünkü bilerek, bilmeyerek insan olabilir, kandırılmış olabilir. Ha, bilerek yapınca o emre karşı gelmiş olur. O da e, hain sayılır. Bu nerede söylüyor? Çünkü işte Osmanlı'yı yıkanlar hıyanetle yıkıldı. Koskoca imparatorluğu yıktılar. Ondan sonra da elimizi kolumuzu bağlayıp bir anlaşma yapıp Sultan, halifeyi de kaldırdılar. Hilafette kaldırdılar. Ondan sonra da kazandık diye insanlara lanse ettiler. Onun için yani biz hain olan, İslam'a karşı olanlar haindir. Çünkü milletimiz Allah'a şükür İslam'ın hizmetinde o şereflendi. Ondan dünyaya e, nam saldı. Allah'a hizmet eden şeref bulur. Allah'a hainlik eden hiçbir zaman e, şeref bulmaz. Allah Azze ve Celle'ye onu Allah Azze ve Celle bu kanunu koymuş. İnsanlar kanunu kendilerine biraz geçse de sonra hakikat meydana çıkar. O e, hakikata inanan kazanır. İnanmayan e, kendi bilir. Allah Azze ve Celle iyiyi de göstermiş, kötüyü göstermiş. Sonunda hesap verilecek yer Allah Azze ve Celle'nin huzurunda kıyamet günü her şey belli olacak. Onun için dünya için hainlik etmek iyi değil. Dünya malı için e, kendini telef etmeye gerek yok. Hainlerden olma. Allah Allah Azze ve Celle'yle, Peygamberle, müminlerle beraber ol. Mecbur Allah e, mecbur etmedi bizi onlarla beraber olmaya. Onun için dikkat etmek lazım. Her şeye akıllıyız deyip de inanıyor insanlar. Şey, e, siyahı beyaz deyip de be, siyahı beyaz de, de, denince çoğu insan kanıyor. Halbuki açıkça bellidir. Siyah beyaz değildir, gri değildir, simsiyahtır. Ona da insanlar e, inanıyor. Onun için yani Allah muhafaza etsin. Hepimiz Allah muhafaza etsin bu şeytanların şerrinden. Yani çok açık bir şekilde her gün, her saat kandırıyorlar bizi. Kandırmaya uğraşıyorlar. Çoğu zaman da kazandık zannediyorlar. Halbuki sen kandıran da kandırılan da aynı oluyor o vakit. Çünkü Allah Azze ve Celle akıl vermiş, e, mantık vermiş. Allah akıl fikir versin diyelim insanlara ki iyi kötüyü görsünler. Ve minallah tevfik. El Fatiha.